Defa, kaç defa.
Tabii tabii. Şimdi arkadaşlar.
Sesimizi de duyuramıyoruz yani.
Şimdi ha ha.
Hadi bizi ciddiye almıyor. Fatih Altaylı'yı ciddiye alıyorlar. Öyle diyorum hani biz, biz bizi yandaş görüyor şeylerde, yetkililerde. Fatih Altaylı yazdı, onu da ciddiye almadılar.
Evet. Şimdi me- mesela e, bir yaya olarak kaldırımda yürüyorsunuz.
Kimse ciddiye almıyor.
E, size motosiklet çarpıyor. Çünkü ya, e, motosiklet e, kaldırım bak ka, bana çarptı.
Çocuğa çarptı geçen gün. Var o, hazırlayın.
Merak kaldırımda gidiyor. Bitmedi. Siz tek yönde gidiyorsunuz. Yani otomobilinizde tek yön yazıyor. Levha var kocaman, tek yön diyor. Bir sokakta veya cadde. Gidiyorsunuz. Karşınızda motosikleti geliyor ve çarpışıyorsunuz.
Evet, evet.
Bitmedi.
Hiç ters yön versiyon yok bunlar için.
Bitmedi. Bitmedi.
Her yere girebilirler.
Bir yaya geçidinden kırmızı yanıyor taşıtlar için. Siz karşıdan karşıya geçeceksiniz. Karşıdan ge- karşıya geçen insan sayısı kadar motosiklet de geçiyor oradan. Bakın motosiklet de geçiyor. Allah Allah. Sonra e, emniyet şeritleri serbest, kırmızı ışıkta geçmek serbest. Bakın kırmızı ışıkta geçmek serbest. Motosikletler için kırmızı ışıkta geçmek serbest.
Bitmedi. Sağdan soldan sollamak serbest.
He, serbest. Serbest. Emniyet şeridini kullanmak serbest. Şimdi ben birkaç yerden duymuştum. Ya emniyet şeridini onlara açmasak, onlar serbest olmasalar işlerini yetiştiremeyecekler. Eğer onlar kaldırımlar, şey, yaya geçidini kullanmasalar işlerini yetiştiremeyecekler. Şimdi diye böyle bir şey var.
Yalnız,
Yetişmesin abi.
Şimdi bir dakika.
yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yetişme kısmı değil de ben bir, bir cümle aynı bu konuyla ilgili söyleyeyim.
Do- Tabii.
Ben sanki emniyet şeridini kullansınlar taraftarıyım. Niye biliyor musun? Yoksa o trafik içerisinde bunları yapacaklar.
Aa, şimdi ya işte Turgay tamam anla daha işte ya bazı bazı, bazı devletlilerimiz de böyle düşünüyor.
Anladın mı? Daha beter sıkıntı çekeceğiz.
Senin gibi düşünüyor. Sen fakat arkadaşlar yani dünyanın dünyanın her dünyanın
Adı emniyet şeridi ama ya. Adı emniyet şeridi ama ya.
Evet evet.
her tarafında motosikletler var.
Yoksa ben sıkıntıda...
Birçok yerinde scooterlar var. Ama ne yaya... Şimdi ben bir gün bir şey yazdım. Yaya mısınız? Taşıt mısınız?
Scooterlar için.
Aynı şekilde motosikletler, yani bu scooter
Tabii tabii.
Bravo. Yaya mısın, taşıt mısın?
motorlar içinde. Yaya mısın, yaya mısın, taşıt mısın? Bir. İki. Senin hangi ayrıcalığın var da kırmızı ışıkta geçebiliyorsun? Ve yine senin hangi ayrıcalığın var da sen ters yönde girebiliyorsun ve hatta posta koyuyorsun. Yol o kadar dar ki duruyorsun, adam senin aynalarına falan çarparak yanından geçiyor, bir de sırıtıyor. Ya da bir de posta koyuyor. Ya bir dursana diyor.
Ya abi mal ayrı konuşun. Bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.